Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, Ramazan Usta'yla yeni bir videoya hoş geldiniz. Çok değerli dostlarım, bugün sizler için zeytinyağlı barbunya yemeği yapıyoruz arkadaşlar. Malzeme listemi videomun alt bölümünde, açıklama bölümünde yazacağım. Hiç vakit kaybetmeden yemeğimize başlayalım. Önce şöyle bakın, beş yemek kaşığı kadar zeytinyağını tenceremize koyduk. İlk olarak arkadaşlar soğanımızı tenceremize alıp kavurmayla yemeğimize başlıyoruz. Ben bu arada barbunya hakkında bilgi vereyim. Arkadaşlar barbunyamızı bir gece öncesinden suya bıraktım. Bir gece suda güzelce ıslandı, dinlendi, suyunu güzel çekti. Sabah bunu süzdüm. Tekrar temiz su koyup barbunyamızı on beş dakika kadar ön pişirmesini yaptım. Süzdürdüm ve barbunyamız bakın şurada şöyle bizi bekliyor. Şöyle görebiliyor musunuz? on beş dakika kadar kaynamış, pişmiş barbunyamız bekliyor bizi. Şimdi soğanımızı iki üç dakika kadar burada güzelce soteleyelim. Soğanımızın yanında sarımsağımız var. üç diş sarımsak. Soğanımız bir adet soğandı arkadaşlar, bunu söyleyeyim. bir adet soğan, üç diş sarımsak. Şöyle bir sotelensin beraber. Soğan ve sarımsağım sotelenirken bakın buraya bir adet havucu şöyle ince yarım ay şeklinde, bazıları tam ay şeklinde kestim. Değerli dostlar, bu kesim önemli değil. Siz küp de kesebilirsiniz. Bakın önce katı olanları güzelce bir soteliyoruz. Soğan, sarımsak, havuç. Bunlar çünkü katı olanlar daha geç pişerler. Önce güzel bir soteleyelim. Soğan, sarımsak ve havuçtan sonra bir yemek kaşığı salçamızı koyalım. Salçamızın önce bir çiğ kokusu çıksın. Güzel beraber hepsini bir tekrardan kavuralım. Salçadan sonra arkadaşlar domates rendesi kullanacağım. Domates kullanan arkadaşlarım da olabilir. Ben rendeden şöyle bir çay bardağı kadar domates rendesi vereceğim. Buna lezzet katacak. Daha kıvamlı bir barbunya yemeği olacak. Size bir püf nokta vereyim. Şöyle çok az bir su koyacağım. Burada şöyle bir yarım çay bardağı kadar sıcak su koydum. Şöyle iyice pişsin.
Soğan ve havucum özellikle pişmesini istiyorum. Havuç burada önemli. Burada şöyle bir beş dakika kadar ben bunu bu şekilde pişireceğim arkadaşlar. Ön pişirme işlemini yapacağım ki daha sonra barbunyam zaten ön pişirmesini yapmıştım. Hepsi aynı anda güzelce pişsin, dağılmasın diye. Değerli dostlar, bir beş dakika suda hepsi pişince bakın şöyle ben bir adet büyük boy patatesimi küp küp kestim. İçine ekliyorum. Ve patatesim de ön pişirmesini yapacağım. Patates arkadaşlar erken pişeceği için çok erken koymadım. Birazdan barbunyamı da koyup sıcak suyunu vereceğim. Önceden suda bekletilmiş, sonra sabah on beş dakika ön haşlamasını, pişmesini yaptığımız barbunyamızı dökelim. Çok değil, bir dakika şöyle bir kavurmak istiyorum. Şu salçalı, soğanlı, havuçlu, patatesli bölümde bir dakikada bunlar şöyle bir kavrulsun. Suyunu vereceğim ondan sonra. Suyunu verelim. Sıcak su arkadaşlar. Kaynamış su vereceğiz. Şöyle üzerine geçecek kadar bir bardak verdim şu anda. Bakalım ne kadar çıkacak. İki bardak verdim. Bu yetmeyecek arkadaşlar. Ben bir bardak daha vereceğim. Çünkü suyunu da çekeceği için. Şöyle üçüncü bardağımı da koydum. Arkadaşlar şimdi ocağımı en kısık, en küçük, en kısık ayara alıp kapağını kapatacağım. Bir kırk beş dakika güzelce kısık ateşte pişireceğim. Arkadaşlar baharatlarını atalım. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz. Siz tuzu ayarlayabilirsiniz. Az ya da çok oranını değiştirebilirsiniz. Az ya da çok kullanabilirsiniz. Toz biber. Yine bir çay kaşığı kadar atıyorum arkadaşlar. Değerli dostlar, zeytinyağlı toz şeker yakışır. Ben şöyle bir çay kaşığı kadar da toz şekerimi attım. Ve şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Evet değerli dostlar, tam kırk beş dakikada kısık ateşte yemeğimiz pişiyordu ve pişti. Ben şimdi bir tabağa alayım, bir sunum yapayım ve son halini görelim.
Evet, çok değerli takipçilerim, bakın kırk beş dakika sonunda patatesi, havucu, barbunyası dağılmayan muhteşem bir yemek oldu. Arkadaşlar üzerine de biraz maydanoz şöyle gezdirdim. Evet sevgili dostlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Değerli dostlar, gelecek haftaki başka lezzetlerde, başka tariflerde yine sizlerle beraber olmak istiyorum. Bu kanal sizlerin sayesinde her geçen gün büyüyor. Desteklerinizi esirgemeyiniz diyorum. Değerli dostlar, haftaya tekrar görüşmek dileğiyle ailenizle ve sevdiklerinizle sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Ramazan Usta'nın kanalında kalın diyorum. Hoşça kalın, bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.